Şelaleler her zaman beni cezbetmiştir. Dostlar, ileride bir şelale. Selamun aleyküm. Şelaleler her zaman beni cezbetmiştir. İleride bir şelale. Biliyorsunuz anıt mezarların böyle yanından, yamacından su akması büyük bir ayrıcalıktı eskiler için. Hep böyle yerlere mezarlarını yapmışlardır. Su hayatı simgelediği için hayatın akışkanlığını, evet. Aha da bir oymada gördüm. Tam şurada. Ve arkasındaki kayayı görüyor musunuz? Anıt. Kubbe şeklinde dimdik böyle piramidin başı gibi yontulmuş. Önce şu alttan bir ineyim. Şurada güzel bir yığma. Mükemmel bir yer ya. Dostlar, Ankara'nın göbeği burası. <laughs> Fazla uzaklaşmanıza gerek yok. Yani böyle yerler de var. Tabii daha nice yerler var da. Oh. Su içilir ya. Ben şimdi bu sudan içeyim abi. En son. Oh, ne güzel bak. Su şırıl şırıl bak, ince ince ne güzel akıyor ya.
Etraf böyle. Gelip aslında şuraya bir tane taştan bir tane barınak yapayım ben ya. Şu katırı alınca şu araya bir yere taş da bul. Bir 3-5 torba neyse artık çimento getiririm abi. Şelalenin karşısında. Çok güzel ince ince akıyor. Şırıl şırıl bak. İnce ince bir ses çıkarıyor. Şöyle biraz yaklaşayım iyice de. Dediğim gibi böyle ufak akıntıların, böyle yukarıdan aşağı dökülen, böyle sızılan suların kenarlarında, şelalelerin kenarlarında, yani kralların veya kraliyet ailesinden birinin mezarının olması bir ayrıcalık. Burası da o forma uygun. Yani ne yapmışlardır? Şuradan açmışlardır içeri doğru. Zaten şu ara biraz şüpheli duruyor. Güzel bir oda yapmışlardır. Geriye kapatmışlardır. Hemen yan tarafında da su. Hani rahmeti bol yani. Biz nasıl diyoruz şimdi bir rahmet? Onlar da o şekilde farklı dinler içerisinde bunu isimlendirmişlerdir. Şu karşı taraf zaten bariz belli. Şu topluluk. Orada bak tam karşıda. Kayanın görüyor musunuz nasıl bir şekil aldığını ortadan? Artık bak kapak deforme oluyor, orası açılıyor bak, görüyor musunuz? Tam ortada. Resmin tam ortasında. Ya. Gelelim geri buraya. Şimdi şu yukarıda bir tane üçgen var dostlar. Bir orada var. Bir tane de burada var. Tam şu oyuğun yanında. İki tane üçgen var. Bariz üçgen. Birisi kabartma, birisi çizim. Şimdi oraya doğru şöyle yakınlaşacağım. Haydi. Ya burada kral mezarı yoksa ben başka bir şey bilmiyorum.
Şu kabartma işte dostlar. Üçgenin. Şurada oyması var. Fazla bir şey aramanıza gerek yok. Oyması orada. Kayanın formu muhteşem zaten. Arkası de bu şekilde. Bakın suyun nasıl sızıldığını görüyorsunuz. Alın deve. Bak aşağıdan açıdan farklı gözükmüyordu ama buradan bariz belli. Baş kısmı, höngücü. Bariz deve. Ve şuradakiler de zaten dostlar her biri bir tane bak kaplumbağa, deve aslında bak bunlar ama deforme olmuş şuradaki kayalıkları. Bakın. Kaplumbağa, deve. Yukarıda da aynen öyle. Böyle büyüyerek gidiyor bu anıt kayalar. Yani daha büyük figür, daha büyük bir şekilde figürlemişler. Suyun güzelliğine bak ya. Hayat işte. Bakın. Deve işte dostlar. Bariz belli. Bakın oymayı görüyor musunuz? Küçük bir oyma var orada. Resmin tam ortasında. Oy şuraya bak. Dostlar. Aman Allah'ım. Vay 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 vay.
Hop. Ya. Yorumu siz yapın ya. Ben yorum yapmıyorum şu an. Sadece iyice yakınlaştırıp detayı alayım. Gerisini siz yorum yapın. Şelale de hemen burada. Allah'a emanet. Görüşürüz dostlar. Sevgiyle saygıyla kalın.